Sebzeli köfte için gerekli malzemeler: üç adet kabak, bir adet patates, bir adet havuç, dört adet yumurta, bir tutam maydanoz, yarım dereotu, üç dal taze nane, beş yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kabartma tozu, tuz, karabiber, taze nane demişiz ama nane olmadığı için maydanoz koymuş Serpil'cim.
Evet.
Bari oraya da <laughs> maydanoz yazaydık. Nasıl olurdu? Rende mi yapacağız bunları canım?
Ee, evet. Şöyle hemen geliyorum.
Şimdi görmüş olduğunuz rendemizi ben deneyeceğim rendeyi.
Evet. İki ay sonra bir rendem oldu artık benim.
Kabuklarını soymuyorum.
Hayır hayır yıkadım ben.
Vitamini içinde karbonatlı suda beklettik. Şöyle bak. Aman ya Rabbim nasıl doğruyor, nasıl doğruyor.
Maşallah ne güzel.
Ellerimi doğramasam bari.
Evet, aman dikkat et. En çok korktuğum şey o benim.
Şöyle, ay bir de geçen gün ben yaptım, çok acıyor. Uzun sürede geçmiyor, bıçak kesiğinden fena.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şöyle rendeliyoruz. Mutfakta aşka dönüştürüyoruz her şeyi Serpil'cim.
Hemen geldim ben de soğan.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap, değil mi?
Kesinlikle.
Söyle bakayım bir şarkı bize.
Ay anne sen var ya.
Bir havucumuz şey patatesimiz kaldı.
Huysuz ve tatlı kadının başı nasıldı arkadaşlar? Huysuz ve tatlı kadının başı, şarkının başı nasıldı?
Huysuz ve tatlı kadın. Hemen Pınar'cığım bize söyleyecek.
Bir zahmet hemen bir yardımcı olur musunuz? Çünkü o şarkıyı babam annem için söyler.
Patatesi de mi rendeleyeceğiz?
Ve birçok bey de bayanlar için, eşleri için söyler.
Huysuz ve tatlı kadın.
Bakıyor musunuz?
Aa, devamını bilmiyorum.
Şarkılar seni söyler, dillerden al.
Efendim, tamam.
Dillerde name.
Söylüyorum. Tamam, başı gerekliydi, gerek, gerisi bende.
Vural abi söylüyor.
<laughs> Şarkılar seni söyler, dillerde name adın, dillerde name adın, aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın.
Tamam. Ben.
Huysuz ve tatlı kadın.
Ee, şöyle bakın, patates, kabak.
Ay.
Süzelim mi birazcık?
Gerek var mı?
Yok, sulanmadı çok.
Aa mis rende yine ya hiç.
Ee, ben bir, bir, biraz büyük bir kap istiyorum sebzeli. Onu orada nasıl karıştıracağım? Karıştırabilir miyim?
Tabii Nermin.
Deneyeyim bir.
Siz yaparsınız.
Kardeş.
Serpil bak, iki iş çıkmasın diye.
En büyüğümüz o. En büyüğümüz bu bebeğim.
Kim en büyüğümüz?
Kase.
Tepside falan da yapılır diye düşündüm o yüzden.
Ay çok güzel.
Serpil, e, yumurtaları kıralım.
Canım. Hemen geldim canım.
Ben elimi sürmeyeyim şöyle bir.
Bak ne kadar güzel oldu renk cümbüşü.
Evet.
Kaç dakikamız varmış. Ay. Tövbe tövbe.
İyi ki elimi sürmeyeyim dedim yani.
Hı.
İşte panik panik. Kaç?
on dakika hadi.
Aa.
Bunu da yağ kızdıralım.
Ya.
Masaya geçeceğiz.
Çok çok şey geçiyor yalnız. İyi, ben de bunun altını açtım.
Bence de sen onun altını aç, kapağını kapat, demlensin.
Tamam peki.
Hadi hadi.
Karabiberimizi de atıyor.
Tamam bitti benim şimdi. <laughs>
O neydi?
Hadi.
Kabartma tozumuz.
Kabartma tozumuz.
Mücver gibi bir şey oldu.
Ya bak işte Serpil'e bunu söylemeyin efendim. Bak ne yaptı, bak bak.
Sanırım Yüksel Bey'den kaynaklı bir mevzu.
Evet evet.
E işte bak.
Bak onu görüyor musunuz masanın üstünde? Bak.
Vural abi ya.
Vural abi bak gör.
Canımsın dedim, canımsın dedim abi yani.
Bak. Eli ayağına girdim mi bu kızın? Tamam. Bak ben artık heyecanlanmıyorum. Çünkü ekran başı biliyor bizi yani. Becerikliyiz, yapıyoruz.
Maşallahınız var kızlar.
Nermin bir şey itiraf edeyim mi?
Yani arada olur.
Alttan beni dürtüyor. Serpil acele et diyor. Panik. Bak bak yine dürttü.
Öyle yapıyor.
Dürtüyor işte. Söylemeyecektim Tuğba Hanım ama.
İkiniz maşallah ya.
Dürtüyor, dürterim. Dürterim. <laughs> Şöyle güzelce yoğuruyoruz.
Ay çok güzel oluyor.
Güzelce yoğuruyoruz. Şöyle misler gibi.
Şu altını açayım ben.
Hı.
Sizi oraya alayım mı?
Aç tatlım. Olur tabii.
Bunu kaşıkla böyle yuvarlak yapıp koyacağız.
Sıcaktır diye şey yapamadım ben de.
Hamur yoğurur gibi.
Çok güzel ama işte.
Aman ya Rabbim nasıl güzel yapmışız.
Ben mesela bunu mesela limonla yerdim.
Bakar mısınız?
Bir de yanına dip sos.
Aslında bunun e, efendim sebzeli köfte diyoruz ama mücver edası da var.
Ay.
Pek bir nazlı nazlı.
Evet.
Bakar mısınız? Çok nazlı.
Ya dip sos sarımsaklı diyorsun değil mi?
Evet.
Hmm.
Sarımsaklı bir sos. Hadi Serpil, hadi Serpil'cim.
Bayılırım.
Hadi kurban oldum. Hadi hadi ayağına vura vura bir hal oldum. Hiç dinlemiyor beni ya Rabbim ya Resulullah.
Sen her dürttüğünde söyleyeceğim.
Oynadığın kadar diyor kızartsaydı diyor şimdiye bitmişti diyor.
Tuğba Hanım bana diyorlar ki normalde, hepsini anlatıyorum şu anda.
Ben buradan ilave ederim. Hı.
Bana diyorlar ki.
Sen pa- panik yapıyorsun, hızlı yapmana gerek yok. Zaten yetişir, rahat ol diyorlar. Rahat oluyorum, beni dürttü sabahtan beri yani.
Aa yazık.
Dürttü dürttü.
Yazık.
Kıyamam ben sana.
Aa.
Bak vallahi gördün mü bak bir de ben ifşa edeceğim.
<laughs> Şuraya iki tane daha aldık mı biz masaya geçebiliriz.
Hadi siz
Tatlım kusura
Aman
gidin ben geliyorum.
bakma. Seni burada bırakıyormuş gibi olmasın.
ya Rabbim. Masamın güzelliğine bakar mısınız?
Rahat olun Allah'a sen.
Çorbam ayrı güzel, ekmeklerim ayrı güzel, tatlımız.
Evet efendim burası
Tuğba'cığım çok güzeldi. İyi ki geldin hayatım.
çok hızlı geçti. Her şey çok hızlı geçti.
Herkes öyle diyor biliyor musun?
<laughs>
Bütün gelen konuklarımız nasıl bitti? Aa falan oluyorlar. Gerçekten program şıkır şıkır gidiyor.
Çok çok güzel.
Sekiz tane getirdim Nermin.
Gel yeter.
Yeter.
Bakar mısınız? Harika görünüyor.
Vallahi.
Bunu da buraya oturtalım. Neler mi yaptık efendim bugün?
Oh.
Pita ekmeğimiz vardı. Çok güzel bir şekilde kabardı. Arkasından çilekli magnolia vardı. Kuzu etiyle çorba yaptı Tuğba'cığım.
Evet.
Ee,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.